Bir trenin yolcusu sabit hızla trenin hareketine ters yönde yürümekte. Bir vagonun girişinden çıkışına doğru yürüdüğünde tren o vagonun uzunluğunun on katı yol alıyor. Trenin yere göre hızı V ise yolcunun trene göre hızı nedir? Yolcu vagonun girişinden çıkışına doğru yürüdüğünde tren o vagonun on katı yol alıyorsa, yani yolcu x kadar yol aldığında tren on x kadar yol alır. Eşit sürelerden bahsediyoruz. Yolcu için x eşittir V yolcu çarpı T. Tren için on kat yol aldığından dolayı on x V tren çarpı T şeklinde yazıyoruz. V Y ve V T'leri ayrı ayrı yazdığımızda on x bölü T V ise x bölü T kaçtır diye soruyoruz. V bölü ondur. Tren ile yolcu zıt yönlerde gittiği için eksi işaretimiz, hızımız vektörel bir nicelik. Dolayısıyla cevabımız eksi V bölü on.